Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Güzel insanlar, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, diri bir Fatih Terim'in Galatasaray'ı namağlup lider. Üstelik dördüncü torba takımlarından bunu başaran başka ekip yok. Deplasmanda gol yemediler. Genel olarak bakıldığında skor olarak geriye düşmeyen bir takım vardı. altı maçta rakiplerin altı pozisyonu var mıdır? Sanmam. Ve şu yazları transfer yağmurlarıyla geçen ama kışları kuraklıktan öldüren futbol iklimimizde içimiz ısındı vallahi bu başarıyla. Beni en çok şaşırtan şey ise Fatih Terim'in o alışıldık, onu tanımlayan oyunuyla değil de bayağı Kuzey Avrupa takımı formasyonuyla bunu yapması. Geride böyle küçülen, daralan, geçiş oyun merkezli bir yapıyla başarı geldi farkındaysanız. Hocam ya biraz kendinizi farklılaştırın diye çok eleştiri getirdiğimiz oldu. Böyle gün çok yaşadık. Ama bugün malzemeden aldığı verim grup aşaması için muazzam. Ha, devamı gelir mi? Bir de böyle adamlar türedi. İstiyor ki böyle bir başarı geldi, sevinmesin kimse. İşte ne diyor? Ben seni bir sonraki turda görürüm. Öyle diyorsun abi ama bir İspanyol takımı gelsin bak o gün gelsin. Kardeşim şeye benziyor bu, çocuğun olmuş seviniyorsun baba oldun diye üniversite masraflarını kulağına fısıldıyor. Ya bir bırak. Futbolun sevinci zaten anlık bir şeydir yani, bir, bir hayal kur. Hayale ihtiyacımız var hepimizin yani, bir hayal et bak mesela şu an Galatasaray'da futbolcu olduğunu düşün. Lazio maçını oynamışsın, internete giriyorsun ne, ne olup bitmiş diye. Her yerde hocanın sözleri. Ne diyor hocan? Son on altıya kaldık. Bu ne demek? beş maç mı yedi maç mı ediyor? beş rakip ediyor. beş rakip diyelim. Sonra müzemizde olan kupaya ulaşmak demektir diyor. Bu sözleri gören biri, duyan biri futbolcu olsa eli ayağı titrer. O futbolcu hayal kurmaya başlar uykudan önce ya da uyuyamaz belki. Hoca normal bir cümle kurmuyor çünkü ileriye gitmek istiyoruz demiyor. O kupayı almak istiyoruz diyor. Mesaj veriyor takımına. Avrupa sahnesinde iki numaralı kupadan bahsediyorum. Ve sen o takımın bir futbolcusu olduğunu hayal et. Tüm Avrupa'nın gözü üstünde. Oynayacağın bir tek doksan dakika bile senin kariyerini hayal edemeyeceğin yerlere götürebilir. Bilemezsin. O yüzden hocanın dediğine hiç olmadığı kadar kulak asacaktır futbolcu kardeşlerimiz. E bir öyle hayal edersen sonraki turları düşünmesi gerekenler hayalini kuruyor. Sen niye kurmuyorsun? Buraları seviyoruz, buralarda başka oluyoruz, buralarda yakışıyoruz diye bir, diyen bir teknik adam varsa sen arkasından git. O hedef her zaman en üste koyuyor. Senin bundan sonra yapacağın şey inşallah deyip takip etmektir. Futbolcunun işi de o formanın hakkını vermektir. Hani çevresinde onu sevenleri geçtim, taraftara karşı sorumluluğu. Hocam böyle diyorsa eğer, o kişiyi başarıyı da daha önceden yaşamış, bu kupayı daha önce almış biri ise ona düşen de kulak asmak olacaktır. Bu sözler boşuna söylenmiyor. Ama belki de bundan daha önemlisi ne biliyor musunuz? Fatih Terim Bunu ilk kura çekildiğinden beri söylüyor. Yani işler iyi gitti de söylem falan değişmedi. İlk andan itibaren hedef net. Ne demişti hoca hatırla? Hayaller bittiği zaman bizim burada olmamamız lazım. Önemli beklentilerimiz var. Önemli hayallerimiz var. Hayal etmekten hiçbir türlü vazgeçmemek lazım. Hele de bu armayla demişti. Hoca istiyor. Her şeyden çok istiyor. Bir kez daha belki kupayı kazanmak da istiyor olabilir. Öyle böyle kura da değildi yani, atlamamak lazım. Hatta pek çok insan için Şampiyonlar Ligi düzeyi gruptu. Hoca da bunu söylemişti. Şimdi ben buna yüzde yüz katılmıyorum. Ama şunu da biliyorum. Yıllardır da söylemeye çalışırım. Hiçbir Türk kulübünün konferans kurası da olsa, eskiden şey vardı Intertoto. Intertoto da olsa zaten rakibinden böyle büyük olma düşüncesi, öyle bir şey yok. Olamaz. Galatasaray'ın grubundaysa öyle ya da böyle, tamam sorunları hala çözememiş bir Lazio ama Sarri gibi hocaları var. Sampaoli'nin mesela bir yeri vardır piyasada. Moskova'da hiçbir şey demesen havası soğuk. Öyle ya da böyle gruptan çıkmak başarıdır. Hem de sağlam istatistiklerle. altı maç dediğimiz gibi sıfır mağlubiyet, sıfır dakika geride oynama, hiçbir maçta ilk golü görmeme, net fırsat vermeden maçı istediğin gibi yönetme, rakip ne hedefliyorsa cevap verme, sıfır sıfır ama şahane bir sıfır sıfır Lazio'ya karşı ve rüya gibi altı maç. Hepsi birbirinden farklı taktik maçları. Bu şunu getirir: sağlam bir oyun inşası. Ha, bizi de aptal ettiği zamanlar olmuştur bu yolculuğun, ligde başka, Avrupa'da başka diye diye Mart'a kadar ömrünü uzattığı yolculuğunu Galatasaray, ki lig ayağını ayrıca eleştiriyoruz zaten. Ama hatırlayın güzel insanlar, ilk maç sonrasında ne demişti hoca? Birinci maçta da olsa Avrupa'da lider olmayı özlemişiz diyor. Valla hayal kuran adamları da biz özlemişiz. Yani azıcık abartıyor muyuz? E, kusurumuza bakmayın artık. Referans Fatih Terim abi. Ne demişti? Bu gruptan çıkarsak sonrasında başka adımlar atabiliriz. iki bindeki takım dört senenin sonunda tam saha presi müthiş oynayan, ezber haline getirmiş bir takımdı. Bu takım da zamanla o şekle gelecek. Hepimiz böyle bir yolculuğu özledik. Bu platforma yakıştığımız bir gerçek. Avrupa'da olmayı hak ediyoruz ve yakışıyoruz demişti. İnanıyor ve inandırıyor hoca. Heyecanlanmayan Galatasaraylı var mıdır şu anda? Herkesin gözü Mart ayında. Daha vakit bol tabii. Transferler gelecek, kadro biraz daha güçlendirilecek, oyun oturacak belki. Çok su akacak köprünün altından. Ama o kadar heyecanlı ki taraftarlar, yani o maç yarın olsun mu deseler her şeyi bir kenara bırakır, maç oynansın <laughs> diyebilirler. Öyle de bir heyecan var. Futbolun da doğasında bu var. Sonraki turları düşünmesi gerekenler zaten düşünecekler. Taraftarı düşen bunun heyecanını, güzelliğini dibine kadar yaşamak, mesaj vermektir. Antrenörün işi, onu da o yapıyor, güzel yapıyor. Ne dedi işte, ligde derbi oynadı. Dönüşte Marsilya maçı daha önemli çünkü o maçın telafisi var lig maçının ama bu maçın yok dedi falan. Pek çoğumuz şaşırdık belki ama işte mesaj böyle veriliyor. Telafisiz maçlar deniliyor. Değişen statüyle birlikte ne oldu? Liderlik büyük rahatlık getirdi. Şubat'ta iki maç daha yapmaktan kurtuldun. Mart'ta hedefine biraz daha yaklaşmış oldun. Zaman kazanmış oldun.
Çünkü kıymetli dostlar, güzel insanlar, bakın Türk futbolu aklını başına devşirdiğinde pek çok gerekçeyi yok etmeye muktedirdir yani. Federasyonunu bu bürokrasi çarkları arasına sıkıştırmış bir ülke olarak ligini ve kurullarını, çok özür diliyorum, çadır tiyatrosu olarak sunmasına karşın futbol eğitim konusunda şöyle milim ileri gitmemiş olsa dahi futbol endüstrisini yalamış yutmuşlar karşısında, o büyüttüğümüz ve büyük olan takımlar karşısında şanslı olduğunu göstermişliği vardı. Sadece Galatasaray için söylemiyorum. Beşiktaş'ın gruplardan namağlup çıkması da buna örnektir. E Galatasaray dedik, UEFA Kupası'nı kazanması da örnektir. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynaması da, hiçbiri tesadüfi değil. Bilakis gözleri aydınlatacak bir umut ışığıdır. Türk futbolu her türlü eksikliğine rağmen duman çıkarmayı başarmıştır, duman. Demek ki bir ateş yanıyor bir yerlerde. E ateş yanıyorsa, hele de ateşin başında da daha evvel yangın çıkarmışlar varsa, e, umut vardır, olmalıdır ve bizim de futbol severler olarak heveslerimiz hep diri tutulmalıdır. Elimizde başka neyimiz kaldı ki zaten? Ne demiş Brendan Rodgers? Su içmeden günlerce yaşayabilirsiniz ama umudunuz olmadan bir saniye bile dayanamazsınız. Yani bizi umutlandıracak her antrenöre, hayal kurduracak her yöneticiye, bizi yüreklendirecek her performansa sonuna kadar destek. O kadar.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.